Aşkım kalk diyorum sana ya. Kalk, ben senin öğretmeninim. Kalk diyorum, okula geç kalacaksın. Aşkım kalkar mısın sana diyorum.
Yağmur bırak beni ya. Ne okulu kardeşim, bırak beni.
Ay öğretmenine neler diyorsun sen ya? Kalk diyorum bak, seni yok yazarım.
Bana öğretmenmiş gibi yapma Yağmur ya. Ne öğretmeni, delirdin mi sen?
Aşkım yemin ederim ben senin öğretmeninim artık. Sizin okulda öğretmen oldum.
Ne? Ne? Ne diyorsun ya sen? Hı? Ne oluyor oğlum? Rüyamı görüyorum lan ben.
Aşkım hayır, rüya falan görmüyorsun. Ben sizin okulda öğretmenim diyorum. Neden inanmıyorsun ya?
Olamaz olamaz olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de gibi beğenmeyi kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalımıza hızlı bir şekilde aşağıdan abone olun. Şimdi abone olup like atanların isimlerini okuyacağım arkadaşlar. Ve yorumlara ismimi oku yazanların isimlerini okuyorum. Sizin de isminizi okumamı istiyorsanız bir sonraki videoda arkadaşlar tabii ki bu videonun altına like atın, yorum atın, abone olun. Arkadaşlar Sevil kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. İrem Su Şahin kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Elif Uzun Baba kanalımıza abone olmuş video beğenmiş arkadaşlar. Enzo Tark Dark T R kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Ondan sonracığım arkadaşlar Emirhan Yıldız kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Ondan sonra Murat Aslan kanalımıza abone olmuş video beğenmiş. Ve son olarak da Yeşim Han kanalımıza abone olmuş video beğenmiş arkadaşlar. Evet, ben inanmıyorum ya. Yağmur sen nasıl öğretmen oldun?
Aşkım hadi oldum işte ya. Seni aşağıda bekliyorum hadi.
Tamam Yağmur, bana bir kahvaltı hazırla da bari ben de okula yetişeyim, ne yapayım?
Ay tamam ya. <laughs> Sen benim öğrencimsin be. <laughs>
Çok garip ya, çok garip ya, çok garip ya. Neyse arkadaşlar biz de aşağı gidelim. Yağmur aşağı indi, bana yemek yapacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Yağmur yemek hazır mı hayatım? Hazır mı?
Evet aşkım hazır, ben gidiyorum hadi. Okula geç kalacağım ya, güle güle. Sizi bekliyorum sınıfa.
Ha? Sınıfa mı bekliyorsun bizi? Oğlum fakir, gördün mü lan olayı?
Nasıl lan, Yağmur gerçekten öğretmen mi oldu oğlum? Ben inanmıyorum birader, bırak bu işleri ya, bırak.
Oğlum bilmiyorum, gerçekten öğretmen olmuş işte fakir, görmüyor musun? Sınıfa gitti oğlum, bizi de bekliyor.
Neyse gidince görürüz, ben inanmıyorum. Eğer Yağmur öğretmense ben böyle öğretmeni trollerim abi.
Aa evet fakir, haklısın oğlum. Yağmur'u trolleyelim. Hemen çantalarımızı alıp gidelim hadi bakalım arkadaşlar şu okula. Yağmur'u görecek miyiz? Evet şu anda bütün okul malzemelerimi aldım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde kahvaltımı yiyip gideceğim.
Birader hangi arabayla gideceğiz?
Aa doğru diyorsun fakir. Hangi arabayla gitsek acaba ya? Of şu Bentley ile mi gitsek acaba arkadaşlar? Bentley'e bakın, acayip güzel. Yoksa bu Maserati ile mi gitsek? Abi bence var ya fakir, bu Maserati ile gidelim oğlum. Çok güzel duruyorlar. Okulda kızlar bize hasta olur fakir.
Doğru diyorsun lan. Hadi o zaman birader atla gidelim oğlum.
Atla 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 fakir. Hadi ben sürmüyorum, sen sür kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, fakir arabayı sürecek. Evet fakir, geldik sonunda oğlum. Okula geç kalacağız ya. Acaba Yağmur gerçekten öğretmenimiz mi?
Vallahi ben de bilmiyorum birader, de arabada fişek gibi he. Dur şuradan sola gireyim de otoparka park edeyim değil mi abi?
Aynen öyle fakir. Hayda oğlum yavaş lan yavaş. Oh fakir, kızlar bize bakıyor. Orada bir daha var. O da bize bakıyor. Neyse sen şuraya şöyle park et. Tamam böyle iyi kardeşim. Hoba şöyle inelim arabamızdan. Bayağı iyi sürdüm fakir.
Eyvallah birader, biz pilotuz oğlum, hayırdır lan?
Ya vay kardeşime benim be.
Şunlara bak şunlara. Babalarının arabasını alıp da gelmişler. <laughs>
Sen öyle zannet oğlum. Bunun gibi benim bir sürü arabam var. Sen kafanı yorma.
Öyle mi? Benim Bentley'imden var mı peki sende?
Evet aynısından siyah da var.
Ne?
Aynen öyle kas kafa. Neyse görüşürüz.
Ay şu çocuğa bak ne kadar tatlı ya. Ay şu öbürü de çok tatlı.
Sağ olun kızlar, sağ olun, o sizin tatlılığınız ya. <laughs> Hadi birader okula geç kalacağız, yürü yürü yürü.
Yürü oğlum yürü. Harbiden okula geç kalacağız fakir. Evet arkadaşlar şu anda okula geldik sayılır. Hadi bakalım deadpies ailesi. Oba okulumuza girdik. Çok güzel arkadaşlar. Hemen buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Fakir yürü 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 oğlum yürü. Çabuk ol çabuk ol.
Tamam lan tamam, sen devam et. Ee geldik mi? Allah yağmur.
Harbiden yağmur lan. Hii, arkadaşlar şuna bakın. Merhabalar, iyi günler.
Ya ben size... Ay ben size demedim mi erken gelin diye. Bak geç kaldınız işte, sizi yok yazdım.
Yağmur ha, aşkım ama.
Ay bana aşkım deme be, öğret öğretmeninim ben senin ayol. Okuldayız, bana aşkım falan deme.
Ya hayatım ama niye yok yazdın?
Ay sana ne be, gelmediniz yok yazdım.
Allah Allah şuna bak birader. Neyse ben yerime geçtim.
Tamam ya ben de yerime geçeyim, ne yapayım? Şuna bak, yok yazmış Yağmur bize.
Evet çocuklar, sekiz artı sekiz kaç yapar?
sekiz artı sekiz on altı yapar öğretmenim, öğretmenim on altı yapar.
Of Metin ya, of seni müdürün odasına yollayacağım bak en sonunda. Parmak kaldırmadan söyleme demedim mi ben sana? Parmak kaldırman gerekiyor ilk önce.
Ha, ta, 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 tamam öğretmenim ya. Fakir ben bu yağmura gıcık oldum oğlum. Bu yağmurdan var ya bak bu okulda kardeşim okuldan kaçmanın yolunu bulacağız, tamam mı? Saklanacağız kardeşim. Gizleneceğiz. Kendimize bir yer yapacağız.
Harbi mi lan?
Harbi oğlum tabi, harbi fakir. Allah heyecanlandım. Neyse şu teneffüs çalsın da ben o yağmura yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Şu eşyalarımızı şuraya şöyle koyalım. Zaten şu an okulla bizim işimiz yok.
Evet çocuklar, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ee, neyse ya söylemeyeceğim arkadaşlar. Ankara'dır ama söylemeyeceğim. Sonra bana kızıyor öğretmen ya.
Evet çocuklar, artık zil çaldı, teneffüs vakti.
Birader hadi hadi yürü. Yürü çıkalım hemen yürü.
Tamam tamam fakir yürü. Öğretmenim öğretmenim nereye gidiyorsunuz?
Ay bırak peşimi be, sana öğretmeninim dedim. Bak saygısızlık yapma öğretmenine.
Öğretmenim ya Yağmur ya böyle öğretmen mi olur ya? Fakir yürü oğlum lan yürü. Ben o sınıfa yapacağımı biliyorum. Sınıftaki herkes çıkınca o sınıfa güzel bir gizli geçit kuruyoruz, tamam mı kardeşim?
Tamam birader sen hiç merak etme oğlum, o bende. Çık.
Hemen gidelim gel sınıfa bakalım. Sınıftakiler çıkmış mı? Evet arkadaşlar sınıfa bakıyorum evet. Fakir yürü yürü yürü. Sınıftakiler çıkmış. Gel kardeşim gel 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 gel. Hemen şimdi buna neye bir gizli geçit yapabiliriz? Arkadaşlar bence bu tatlının arkasına bir gizli geçit yapabiliriz ya. Mantıklı.
Bana da mantıklı geldi birader, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar biz gizli geçidimizi yaptık, tabii ki siz bilmiyorsunuz. Şimdi görünce çok şaşıracaksınız Değil mi fakir?
Evet birader, arkada kullanılmayan bir sınıf odası vardı. Oraya gittik, kapattık, gel gösterelim.
Gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi size göstereceğiz, izleyin. Bakın burası kullanılmayan bir sınıf. Bakın buranın girişi yok, kapısı yok arkadaşlar hiçbir yerde. Tabii ki biz bu odaya giriş yapacağız. Nasıl yapacağız derseniz, evet, orayı da sizlere gösterelim. Bakın burayı indirdiğimiz zaman böyle hop buradan böyle zıplayıp buraya girebiliyoruz arkadaşlar. Geç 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 geç, eğilerek geç. Hoba, burayı da kapattık mıydı? on numara bir oda oldu. Şimdi ne yapacağız fakir? İlk önce burayı tamamen kapatacağız ve buradaki bütün eşyaları kaldıracağız.
Burayı kafamıza göre yapacağız değil mi? Oğlum felaket olacak lan.
Tabi lan tabi. Hadi kaldıralım şunları. Evet arkadaşlar biz daha bunları şöyle tek tek kıralım, toplayalım, geliyoruz eşyalarımızı alıp. Evet arkadaşlar şimdi eşyalarımızı aldık. Hadi bakalım o zaman şuraya güzel bir evimizi yapalım fakir. Bak oğlum ben ev olarak şunu şuraya bir koyacağım kardeşim. Bir şunu şöyle bir, yok böyle mi? Aynen böyle koyalım abi bence bunu. Tamamdır. Bunun karşısına bir tane şöyle bir koltuk koyacağım ama tabii ki turuncu bir renk. Tamamdır, koltuğumuzu da koyduk arkadaşlar. Şimdi hatta şuraya da bir tane şöyle bir koltuk koyalım. Şöyle bir koltuk olsun ama hatta ben şunu bir tık ileri alacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Şimdi daha güzel oldu her şey arkadaşlar. on numara beş yıldız. Şimdi kardeşim buraya bizim bir yataklarımızı koyalım arkadaşlar. Burada dört var. Burada da dört var. Hmm, o zaman bu tarafa doğru olsun. Şöyle buraya da bunu, buraya da bunu arkadaşlar. Ondan sonra buraya böyle bir tane gitar. Fakir bence güzel oluyor. Sence kardeşim?
Vallahi bence de on numara oluyor. Öğretmen gelmiş olabilir mi lan?
Bilmiyorum ki kardeşim. Birazdan dinleriz. Ama sen gene de çok ses çıkartma yani fakir. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Saatimizi de böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya güzel bir tane şöyle akvaryum koyacağım ben. Bir tane de şöyle bitki koyalım. Abi süper oldu be. Şimdi mutfağımızı nereye yapacağız derseniz arkadaşlar, ben mutfağı buraya yapma kararı aldım. Tam olarak şuraya böyle şunu koyuyorum. Buraya bunu, buraya bunu. Şöyle yapalım. Şöyle. Ondan sonracığım arkadaşlar bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle. Evet, mutfağımız da hazır şu anda. Son olarak elimizde şunlarımız kaldı ve bunları da arkadaşlar ben böyle buraya böyle, bunu da böyle koyduk muydu? Tamam abi. Ya da ne olsun bu oda ya. Gel birazcık televizyon izleyelim fakir. Ben de şuraya oturayım kardeşim. Oh vallahi misler gibi.
Birader sınıfta kamera var, ben kamera yerleştirdim. Al şuradan bak.
Ver fakir ver. Kameradan bakmak istiyorum.
Al birader al. Bak bakalım ne yapıyorlar.
Dur bir bakayım. Ha arkadaşlar herkes sınıfta, şuna bakın.
Ay Metin'le fakir nerede ya? Gören olmadı mı?
Öğretmenim ben vallahi görmemişim ha.
Arkadaşlar bizi arıyorlar.
Öğretmenim gerçekten ben de görmedim ya. Fakirle Metin nereye gittiklerini görmedim.
Olamaz. Fakir bizi arıyorlar oğlum, bizi arıyorlar.
Harbi mi lan birader? Gerçek mi?
Gerçek lan gerçek. Dur bakalım şuralara da bir bakalım arkadaşlar.
Ay onları bir bulursam var ya disipline vereceğim ya. Yeter, bu nedir be?
Eyvah, Yağmur bizi disipline vereceğini söylüyor fakir. Fakir kardeşim şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Onları trolleyeceğiz fakir.
Nasıl yapacakmışız peki birader?
Sen merak etme fakir, ben de. Evet arkadaşlar, gerekli troll eşyalarını aldım. Fakir ben gidiyorum, burada göz kulak ol.
Tamam birader.
Evet arkadaşlar, şimdi küçülelim hemen şöyle. Şimdi uçma şeyini de aldık arkadaşlar. Tamamdır, şuradan bir delik açacağım deadpies ailesi şimdi. Tamam arkadaşlar, şuradan şöyle. Hadi o zaman şöyle açalım biz de abi. Tamamdır, böyle geçebiliyoruz. İyi bari arkadaşlar. Şöyle bir delik açalım hızlı hızlı. Hadi bakalım deadpies ailesi, hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Vallahi var ya. Ha yani sınıfı su bastıracağım. Bir sürü örümcekler koyacağım. Yağmur görecek. Öğretmen miymiş neymiş öğreteceğim ben ona öğretmenliği. Dur bakalım sen. Anında sınıf gözüktü. Tamamdır arkadaşlar. Çaktırmayın. Allah'tan var ya şu anda küçücüğüm, beni kimse göremez. Heh, şuradan çaktırmadan şöyle gidelim gidelim gidelim.
Ay onları bir bulursam kafalarını kıracağım ya, kafalarını kıracağım. Etrafa bir bakayım, nerede bunlar ya?
Arkadaşlar etrafa bakıyor ama bizi bulamaz. <laughs> Vallahi billahi dışarılara gidiyor, oralara bakıyor, kapılara gidiyor. Bak bak dışarı bile baktı arkadaşlar. Ama tabii ki bulamaz. Biz arkadan suyu bastırtalım arkadaşlar. Şöyle inelim aşağı. Tamamdır. Şöyle hop tamamdır. Şöyle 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 hop arkadaşlar tamamdır. Şuradan da şöyle yaptık mı?
Ay oluyor, olamaz. Sınıfı su bastı, olamaz çocuklar, olamaz.
Ana öğretmenim sınıfı su bastı la. Kalkalım bayağı öğretmenim la.
Hayır çocuklar, sakın sıranızdan kalkmayın, her taraf su.
<laughs> Arkadaşlar çocuklar kalkamıyor, sınıfı su bastı gördüğünüz gibi. Benim boyutum ne kadar size söyleyeyim. Kameradan bile küçüğüm arkadaşlar. O yüzden beni göremiyorlar şu anda. Tabii ki ne yapacağım? Ben de şey bitmez arkadaş. Şimdi buraya bir sürü arkadaşlar gördüğünüz gibi örümcekler çıkartıyorum. Bir sürü arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Hepsini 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 çıkar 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 çıkar. Hop tamamdır.
Ay olamaz çocuklar, olamaz, her tarafta böcekler var. Sınıfı terk edelim çocuklar, bu ne?
Olamaz arkadaşlar. Gerçekten her yerdeler. Şunlara bakın.
Ay olamaz, ben bu sınıfta duramam ayol.
Neyse arkadaşlar, ben de deliğimden hemen kaçayım gideyim. Hop şuradan şöyle arkadaşlar, tamamdır. Şuradan geç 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 geç. Fakir ben geldim. Hemen şöyle büyüyelim, ben geldim fakir.
Birader neler yaptın?
Kardeşim öyle şeyler yaptım ki kafayı yersin. Sırf ya bak bak yağmura bak arkadaşlar. Yağmura nasıl ısırıyor böcekler. Ulan var ya örümcekler doldu her yer vallahi fakir. Eyvah Yağmur vallahi kaçamıyor galiba. Ölecek gibi duruyor. Gerçi ölmez arkadaşlar. Örümcekler küçücük de vallahi var ya çok tehlikeliler.
Ay olamaz olamaz, gidin buradan, gidin pis örümcekler, gidin buradan.
Arkadaşlar vallahi Yağmur için bizim yaptığımızı bilmiyor. Neyse açalım o zaman. Merhaba sınıf halkı, ben geldim.
Ay sen neredesin be, neredesin, sizi arıyoruz sabahtan beri.
Vallahi Yağmur böyle bir troll yapalım dedik. Buraya gizli geçit yaptık. Allah kapat kapat kapat. Oğlum bu örümcek de buraya geldi. Lan yürü git lan. Lan oğlum git diyorum lan sana. Ya ağzına bir tane koyacağım şimdi. Arkadaşlar vallahi videomuz da böyleydi. Yağmur'u gördüğünüz gibi trolledik.
Ay iyi alt yediniz, sizi öğretmene götüreceğim, yürüyün müdüre gidiyoruz. Disipline vereceğim.
Hayır öğretmenim ne olur vermeyin ya, vermeyin.
Ya olamaz birader, hep senin yüzünden.
Ya sus be. Allah Allah. Disipline vermeyin öğretmenim ya. Neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane süper video var. Tıklayın şu iki süper videoya abi, ayıp ediyorsunuz vallahi ya. Ortadan da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım, sağda solda iki tane süper video var. Ortadan da kanala abone olup bildirimleri de açın. Bay bay.